Adı Michelle Knight. Nisan 1981 Cleveland doğumlu. Michelle birazdan bahsedeceğim iki kadınla beraber ABD'yi sarsan büyük bir olayın merkezinde yer alıyor. Michelle Cleveland'da büyüdü. Boyu çok kısa olduğu için ona Shorty derlerdi. Akranları yanlarına almaz, onu itip kakardı. Michelle Knight. Oturacak bir kanepemiz, yakacak bir sobamız yoktu. Kardeşlerime sıcak bir yemek vermek için bir ısıtıcı kullanıyordum. Michelle zamanla caddelerde evinden daha rahat vakit geçirdiğini fark etti ve 14 yaşında evden kaçtı. Bu sürede çöp kutusunun yanında yattı. Yanında sadece bir tane battaniye vardı. Kilisenin giyecek ve yiyecek verdiği, yıkanacak yer tesis ettiği Michelle bu sayede hayatta kaldı. Ancak kilise cemaatinden biri onu tanıyıp babasına haber verdiğinde yeniden eve dönmek zorunda kaldı. Babası zorbalığa uğradığı okula yeniden gitmesi için ona baskı yaptı. Akran zorbalığı Michelle'in hayatını kötü yönde etkiledi. Kısa bir zaman sonra bir akrabasının istismarına uğradı ve hamile kaldı. Michelle hamile kaldıktan sonra okulu bıraktı ve Joy adını verdiği oğluyla ilgilenmeye başladı. Sokaklara düştü. Travmalar yaşadı ama pes etmedi. 2000 yılında Michelle'in bir komşusu oğlu Joey'in bedeninde yaralar olduğunu fark etti ve durumu polislere bildirdi. Bunu Michelle'in annesinin sarhoş erkek arkadaşı yapmıştı. Joey zorla annesinden alındı ve koruyucu aileye verildi. 23 Ağustos 2002'de o dönem kuzeninde kalan Michelle bir anda sırra kadem bastı. O gün oğlunun velayet davası vardı. Ancak Michelle orada olmayacaktı. Ailesi polise başvursa da aylarca süren arama çalışmalarından hiçbir sonuç çıkmayınca onun evladını kaybetmesine, hayatında sürekli yeni sorunlar çıkmasına dayanamadığını, bu yüzden her şeyden ve herkesten kaçtığını varsayıp ümitlerini kestiler. Ancak bu her ne kadar psikolojik sorunlar yaşayan bir annenin nefes almak için uzaklara gitmeyi tercih etmesi olarak görülse de aslında altında çok daha trajik bir hikaye yatıyordu. Michelle'den 11 yıl boyunca haber alınamayacaktı. Adı Amanda Berry. Nisan 1986 Cleveland doğumlu. Berry, Nisan 2003'te henüz 16 yaşındaydı. O dönem bir Burger King şubesinde çalışıyor, akşam vardiyasından dönerken hep aynı yolu kullanıyordu. 21 Nisan 2003'te Berry doğum gününe bir gün kala gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. O gün en son saat akşam 8 civarında ablasını aramış ve eve arabayla geleceğini söylemişti.
Yetkililer bir hafta sonra kimliği bilinmeyen bir erkeğin Berry'nin annesini arayıp "Amanda yanımda, o iyi, birkaç gün içerisinde eve dönecek" demesine kadar onun kendi iradesiyle kaçtığını düşünüyorlardı. Bu çağrıdan sonra onun kaçırıldığını anladılar. 2004'te Amerika'nın en çok arananları programının bir bölümünde Berry'nin hikayesine yer verildi. Bölümde ilginç bir şekilde Berry kayıp olan başka bir kadınla ilişkilendirilmişti. Aynı yıl psikik güçleri olduğunu iddia eden medyum Sylvia Browne, Berry'nin annesine kızının öldüğünü, şu anda bedeninin suda olduğunu aktardı. Anne Louanna Miller yine de kızını aramaya devam etti. Ta ki 2006 yılında kalp yetmezliğinden ölene dek. Gina Lynn DeJesus, Şubat 1990 Cleveland doğumluydu. Babası Felix, annesi Nancy, kız kardeşi Myra ve erkek kardeşi Ricardo ile yaşıyordu. Nisan 2004'te henüz 14 yaşında olan Gina okuldan eve dönerken kayboldu. Gina en son saat 15 sularında ankesörlü telefonda görüşme yaparken görülmüştü. Aslında görüşmeyi yapan o değil, arkadaşı Arlene'di. Bir arkadaşının pijama partisine katılmak için izin istemiş ancak annesinden izin almayı başaramamıştı. Bu noktada iki kızın yolları ayrıldı. Böylelikle Gina'yı en son gören kişi arkadaşı Arlene oldu. Gina'nın annesi kızına eve otobüsle dönmesi için 1,25 dolar vermişti. Ancak Gina o gün otobüse binmedi. Bunu çok sık yapardı. Otobüse binmek yerine eve yürümeyi tercih ederdi. Yoluysa hayat kadınlarının uğrak yeri olan harabe evlerle dolu bir yerdi. 1996'dan itibaren ABD'de çocuk kaçırma olaylarında acil durum uyarısı sistemi kullanılıyordu. Amber Alarmı denilen bu sistemde ABD'deki bütün ticari ve kamu kurumlarına mesaj gönderiliyor ve tüm eyalette kaybolan çocuğun bilgisi paylaşılıyordu. Süratle tüm bölgelere ulaşan bu sinyaller birçok çocuğun bulunmasına yardımcı oldu. Sistemin arkasındaysa yakın bir zaman önce yardım çağrısını yeterince duyuramamış olan bir anne vardı. Amber Hackman'ın annesi. Amber kaybolduktan 4 gün sonra keşfedildi ancak hayatta değildi. Amber alarmı Gina için uygulanmadı. Çünkü sistemin devreye girmesi için kolluk kuvvetlerinin kaçırılma olayının gerçekleştiğini doğrulaması, kaçırılan kişinin ciddi bir tehlike altında olması gerekiyordu. Gina'nın babası büyük bir mücadele vermiş olsa da Gina'nın kaçırılmasına hiç kimse tanık olmadığı için Amber uyarısı devreye girmedi.
Gina'nın kaybolmasından bir yıl sonra FBI şüpheli hakkında şu bilgileri paylaştı. Latin, 25 ile 35 yaşlarında, 1.78 boyunda, 75 ile 84 kilogram ağırlığında bir erkek. Yeşil gözlü, keçi sakallı, sakalı muhtemelen bir kalem kadar ince. FBI'nin çizdiği robot resim. Amerika'nın en çok arananlar programında Amanda Berry'nin kaçırılmasıyla ilişkilendirilen isim Gina'ydı. Kaçırılan 3 isim de aynı evdeydi. Burada Cleveland 2207 Seymour. Uzun yıllar Bodrum'da kilitli kapılar ardında bir delikten gönderilen yiyecekleri yiyerek hayatta kaldılar. Kapıdan uzatılan plastik kovalar onların tuvaleti oldu. Onları kaçıran kişi onlarla akıl oyunları oynamayı severdi. Bazen özgürlüklerine kavuşacaklarını düşünsünler diye kasti olarak kapılarını açık bırakır, çıktıkları an onları yakalar ve yeniden kilitlerdi. Üçü de esaretleri süresince tek bir günü kutlayabildi. O da onları kaçıran sorunlu adamın ısrarıyla kaçırılma günleriydi. Yani onları kaçırdığı günü onlara zorla kutlatıyordu. 23 Ağustos, 21 Nisan ve 2 Nisan. Seymour Bulvarı'nda kilitli tutulan kadınlar her yıl mevsimlerin geçişini, zamanın akıp gidişini uzaktan seyrettiler. Küçük, siyah beyaz gösteren bir televizyonları vardı. Burada Prens William ve Kate Middleton'ın kraliyet düğününü izlemişlerdi. Zamanla üçü de bu adamı nasıl idare edebileceklerini, evde olup bitenleri nasıl anlayabileceklerini ve de en önemlisi duygularını nasıl gizleyebileceklerini öğrenmişlerdi. Duyguları gizlemek en önemlisiydi. Çünkü bu sadist adam onların üzülmesinden zevk alıyordu. Kadınlar aynı evde ama ayrı yerlerde yaşıyorlardı. Kontrolleri her zaman bu adamın elindeydi. Gina ve Michelle bir araya gelebildiler. Ama çok asi olan Amanda sık sık bu adamla kavga ettiği için diğerlerinden ayrıydı. Amanda Berry evde bir günlük tutmayı bile başarmıştı. Her anını, her acısını bu günlüğe kaydetti. O da diğer iki kadın da esaretlerinin hiçbir zaman sona ermeyeceğini düşünüyorlardı. Ancak Mayıs 2013'te her şey değişti. Çünkü adam o gün büyük bir hata yaptı.
Adam 6 Mayıs günü Burger King'e gitmek üzere evden ayrıldığında bahçe kapısını kilitlemiş olmasına karşın evin kapısını kilitlememişti. 10 yıl sonra ilk kez Amanda Berry'nin kaldığı yatak odasının kapısının kilidi açıldı ve içeriye bir çocuk girdi. Baba evde yok. Hiçbir yerde yok. Anne, babanın arabası da gitmiş. Çocuk Amanda Berry'nin kızıydı. Amanda o an kendine şu soruyu sordu. Şimdi değilse ne zaman? 10 yıllık esaretini bitiren o unutulmaz adımı attı ve koşarak bahçeye çıktı. Berry o gün dış kapıyı kırmakla uğraşmadı. Çünkü adam daha önce bunu yapmıştı. Kaçabilecekleri izlenimini vererek evi terk etmiş ve kadınlar kaçmaya yeltendiklerinde sonuçları ağır olmuştu. Berry bahçeye çıktıktan sonra kafasını çevirip etrafa baktı. Şanslıydı. Çünkü o anlarda komşuları da dışarıdaydı. Berry yardım çığlıkları attı. Lütfen biri bana yardım etsin. Ben Amanda Berry, lütfen. Yardım çağrısına kulak veren ilk isim yakınlarda oturan Angel Cordero'ydu. Ancak çok az İngilizce bildiği için Berry ile sağlıklı bir iletişim kuramadı. Ardından Charles Ramsey geldi, kapıyı deldi ve Berry'yi dışarıya çıkarttı. Berry onlara bu evde zorla tutulduğunu anlattı. Ardından delikten tekrar içeriye girdi ve çocuğunu alıp komşuların evine gitti. 911 aradığında şu cümleleri kurmuştu. Yardım edin, kaçırıldım, 10 yıldır kayıptım. Artık buradayım, artık özgürüm. Başkaları da var, onlara yardım etmeniz için size yalvarıyorum. Polisler hemen eve geldiler. Üst kattaki koridorda yürürken silahları çekili vaziyetteydi. Kapısı aralık olan yatak odasına baktıklarında Michelle Knight koridora doğru yürüdü ve bir polisin kollarına atladı. Ağzından sadece şunlar dökülüyordu. Beni kurtardın, beni kurtardın, beni kurtardın. Polisler Michelle ve Gina ile beraber evden ayrıldılar. 3 kadın ve bir çocuk hemen hastaneye götürüldü. Onlar hastanedeyken beklenen kişi eve geldi. Adı Ariel Castro'ydu. FBI'nin çizdiği robot resimdeki gibi top sakallıydı. Mahkeme kayıtlarına göre 1.70 boyunda, 81 kilogram ağırlığında kahverengi gözlü bir adamdı. Ariel Castro'nun sorgu sırasında çekilen bir fotoğrafı. Üç ismin kayboluşu medyada birçok kez yer bulmuştu. Aileler broşürler dağıtmış, televizyonlara çıkmış, medyada röportaj vermiş ve de halka açık nöbetler yapmışlardı. Trajiktir, halka açık nöbetlerin en az iki tanesine Castro da katılmıştı.
Castro'nun oğlu Anthony 2004'te gazetecilik okuyordu ve kayıplar hakkında bir makale yazmak için Gina'nın annesiyle röportaj yapmıştı. Castro'nun amcası Gina'nın ailesini tanıdıklarını aktardı. Castro ise Gina'yı kaçırdığında o ailenin bir üyesi olduğunu bilmediğini iddia etti. Castro mahkemede yargıç Michael Russo'ya yalvarırken, "Sayın yargıç, ben bir canavar değilim. Yalnızca hastayım. İçimde iyi bir insan var." Ariel Castro 1960'da dünyaya geldi. 20 yaşındayken karşı dairesine taşınan Figura ile tanıştı ve kısa bir zaman sonra evlendi. 92'de Cleveland'daki bu eve taşındılar. İki katlı 4 yatak odası olan 56'da inşa edilmiş 130 metrekarelik bu eve. Castro 94'te eşi ve 4 çocuğuna uyguladığı kötü muamele sonunda eşi tarafından terk edildi ve bambaşka bir adam oldu. Michelle Knight kaçırıldığı gün oğlunun velayet duruşmasının yapılacağı binayı arıyordu. Yardım istedi ancak kimse onu doğru yöne yönlendirmedi. O an Castro'yu gördü. Castro panik içindeki bu kadına dikkat kesilmiş ve bir yeri aradığını öğrenmişti. Michelle'in yanına gitti ve kendisini okula giden ufak bir çocuğun babası olarak tanıtıp "Sizi tanıyor muyum? Evet, sizi tanıyorum. Siz Johnny'nin annesisiniz," dedi. Castro yeri bildiğini, onu ilgili yere götürebileceğini aktardı. Michelle araca bindiğinde oğlunun yavru köpekleri sevdiğinden bahsetmişti. Castro hemen yönünü değiştirdi ve daha çok vakit olduğunu, evindeki yavru köpeklere bakabileceğini söyleyip Michelle'i evine götürdü. Kadın ikinci kattaki odaya girdiğinde kapıyı arkasından kilitledi. Michelle 11 yıl bu evden ayrılamayacaktı. Amanda Berry ise Burger King'den ayrıldığında görmüş ve gideceği yere götürmek vaadiyle kaçırmıştı. Son isim olan Gina ise Castro'nun kızı Arlene'in arkadaşıydı. Gina kaçırıldığı gün Arlene'le birlikteydi. Dakikalar sonra pijama partisi planları suya düşünce iki kız ayrıldı ve herkes kendi yoluna gitti. Gina yolda yürüyorken Castro aracıyla ona doğru yanaştı ve Arlene'i bulmak için ondan yardım istedi. Araca binen Gina Castro'nun evinde indi ve diğer iki isim gibi o da yıllarca bu evden çıkamadı.
Amanda Berry 2007'de Michelle'in yardımıyla bir havuzun içerisinde Castro'nun çocuğunu dünyaya getirdi. Castro normalde bir çocuk sahibi olmak istemiyordu. Zaten 4 çocuğu vardı. Ancak Berry'nin çocuk dünyaya getirmesine izin verdi. Castro kızını sık sık kendi annesinin yanına götürdü. Ona büyük anne, kendisine de baba demesini tembihledi. Berry ise kızına okuma yazma öğretti. Michelle Knight'ın evcil bir köpeği vardı. Ancak Castro Michelle'e saldırdığında köpek Castro'yu ısırınca Castro onu öldürdü. Komşular evin dışarıdan neredeyse hiç görünmediğini anlattılar. Birkaç kez evde gözlemledikleri şüpheli olayları polise aktardıklarını iddia ettiler. Ancak polisler böyle bir arama kaydı olmadığını açıkladı. Polisler bu eve bir kez gelmişlerdi. O da kaçırılma olayından bağımsız bir olaydı ve zaten eve geldiklerinde Castro'yu bulamamışlardı. Castro'nun evini araştırdıklarında bir intihar notu bulmuşlardı. Castro eninde sonunda yakalanacağını biliyordu. Bu notu o yüzden yazmıştı ve notta tüm mal varlığının kadınlara verilmesini istemişti. Castro mahkemede pişmanlık duyduğunu aktardı ama yine de tam anlamıyla pişman değildi. Kaçırdığı isimlerin kendi rızasıyla evinde kaldığını, hiçbir şeyi zorla yapmadığını, her şeyin karşılıklı rızalar sonunda olduğunu, hem kendisinin hem de kadınların masum birer kurbanlar olduğunu anlatmıştı. Michelle Knight mahkemede Castro'ya karşı ifade verdi. Castro'ya dönüp hayatının 11 yılını çaldığını söyledi. Castro müebbet hapis cezası aldı. Kadınları maruz bıraktığı koşullardan çok daha iyi bir yerde bir aydan fazla bir zaman yattı. Çocuğunu görmeyi talep ettiğinde bu isteği mahkeme tarafından reddedildi. 3 Eylül 2013'te hücresinde kendini çarşafla asarak intihar etti. Üç kadın da yeni hayatlarına adapte olmak için büyük bir mücadele verdi. Michelle Knight'ın bir kulağı yediği dayaklar yüzünden neredeyse hiç duymuyordu. Tedavi oldu, ardından hayatını anlattığı bir kitap çıkarttı ve kurtarılışından 2 yıl sonra evlendi. Ancak hala Castro'nun kullandığı parfüm kokusunu aldığında kötü oluyor. O anları bir türlü unutamıyor. Olayın izlerini tam anlamıyla üzerinden atana kadar oğlunu yanına almayacağını, koruyucu ailenin yanında daha iyi bakıldığını, ileride oğluyla beraber yaşamak istediğini söylüyor.
Amanda Berry kızıyla beraber yaşamaya başladı. Hayatıma dair tüm kararları kendimin alıyor olması bana hala biraz tuhaf geliyor. Buna alışmaya çalışıyorum. Aşkı bulmayı, kızımla güzel bir yaşam sürmeyi ümit ediyorum. Gina ise Berry ile beraber Marshall Lisesi'nden mezun olmayı başardı. Amber Alarmı Komitesi'nde gönüllü olarak çalışmaya başladı. Castro'nun evi olay ortaya çıktıktan 3 ay sonra yıkıldı. Evin yıkılışını izleyenler arasında Michelle de vardı. Michelle bu yok oluşu mutlulukla seyretti. Sanki yaşadığı tüm o kötü olaylarda evle beraber uçup gitmişti.